Hanımlar beyler, 8'de sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Kadın sağlığı konuşacağız. Hem de nasıl konuşacağız? Longevity konuşacağız. Hanımlar ekran başına, yaşlanmıyoruz artık. <laughs> Sağlığımız yerinde olduğu sürece çok değerli bir hocam var. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Profesör Doktor Arda Lembet şu anda yayın konuğum. Ne zamandır kendisini ağırlamak istiyordum bu konuyla ilgili özellikle hocam.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkürler nazik davetiniz için.
İyi sabahlar olsun.
İyi sabahlar.
Kişiye özel sağlık yaklaşımı günümüzde artık çok konuşuluyor hocam.
Evet.
Nedir?
Yani artık tabii ki bir yaklaşım her hastaya uymuyor. Sizin özeliniz çok önemli. Yani sizin aile yaşantınızdaki ailevi hikayeniz, annede Alzheimer var mı, işte babada kalp hastalığı oldu mu, ne kadar erken oldu, sizin geçirdiğiniz durumlar nedir? Ta doğumunuzdan. Aslında bakın anne karnındaki bebeklerin durumu ileriki sağlıklarına kadar yansıyor. Özellikle benim ana branşım kadın doğum ve yüksek riskli gebelikler olduğu için anne karnında bebeklerde gelişme geriliği ve tansiyon olduğu zaman bu bebekleri biliyoruz ki uzun dönemlerindeki hayatlarında şeker, tansiyon ve metabolik sendrom daha fazla olabiliyor. O yüzden bunu çok erkenden ele alabilmek lazım.
Hı hı.
O yüzden bu hastaları değerlendirirken aile hikayesi, genetik yatkınlığınız, ailede meme kanseri var mı, pankreas kanseri mi, bunun için taşıyıcı genetik durumlarınız var mı? Bunları önceden tespit etmek. Çünkü bazen hastalar diyor ki aman hocam şimdi ben bunları yapmayayım, bir şey çıkacak, ne yapacağız? Öyle demeyin. Bakın bir Alzheimer için önemli genler tuttuğu zaman sadece yaşam tarzı değişikliği ve egzersiz ve takviyelerle bunu %70 engellemek.
Çok mühim.
Yani engellemek çok önemli. Hadi engelleyemediniz, daha geçe atmak mümkün.
Bunu bile bile
Daha geçe attınız, yine yakalayamadınız, ağırlığını ve şiddetini azaltmak mümkün. O yüzden kişiye özgül demek de sizin genetik özellikleriniz, aile hikayeniz ve doğduğunuzdan beri anne sütünü ne kadar aldınız, geçmişte antibiyotik kullandınız mı, enflamatuar bağırsak hastalığı durumunuz nedir? Yani mesela bir düğüne 100 kişi gidiyor, yemek yiyorlar, 11 kişi zehirleniyor ve mide halk arasında fesadına besin zehirli.
mesela,
Bakın bunlar da bizim IBS dediğimiz inflamatuar bağırsak hastalığı çıkıyor. Bu besin zehirlenmesi sonucunda. İşte bir gaz, şişkinlik, ondan sonra ağrı, diyare.
evet, gluten alerjileri
Yani bakın bir enfeksiyon ve bu olduğu zaman siz ömür boyu bununla yaşıyorsunuz. Bize gelen hastalar diyor ki 20 yıl evvel olmuş olay. Tedavi olmadığı şekilde bu 20-30 yıl evvel bu kalıyor.
kalmış, kalıyor.
Oradan besin emilmiyor.
Ondan sonra beyin sisi oluyor, enerji düşüklüğü var ve bunlar kapı kapı bütün doktorları dolaşıyorlar.
Sisi oluyor. Hocam beyin sisi mesela olan birçok insan onun beyin sisi olduğunun farkında bile değil.
Ya değil.
Evet.
Doğru. Çok önemli. Aslında bize bazen hastalar tek geliyor, bazen de yakınlarıyla geliyor.
Hı hı.
O yüzden biz o konuşmayı muhakkak yakınlarıyla da beraber alıyor. Yani hasta fark etmiyor, biliyor. Bazen eşiyle geliyor. Aman diyor eşim yani böyle değildi diyor. Bu kadıncağız bir yıldır farkında değil, işte isimleri unutuyor veya analitik şeyleri, becerileri azalıyor, yöneticiler var.
Ne hale geldi vesaire. Azalıyor.
Çünkü pek çok şey değişiyor. Hem hastalıkla hem belki konunun diğer kısmına geçeriz.
Evet.
Östrojenin vücuttan çekilmesiyle de maalesef bazı fonksiyonlar çok önemli.
Evet, östrojen çok mühim. Yani gerçekten çok önemli. Kafamızı çalıştırıyor hocam her şeyden önce.
Çalıştırmaz olur mu? Aslında hani pek çok kişi konuşuyor anti-enflamatuar, antioksidan, anti şey, bilinen, konuşulan her şeyden daha önemli bu özellikleri taşıyan şey östrojen.
<laughs> Oksidan, antikanser. Östrojen.
Ve maalesef östrojen vücudumuzdan 40'lı yaşlardan sonra peyderpey azalıyor ve ortalama menopoz yaşı 51-52, ondan sonra tamamen uzaklaştıkça östrojen tüm dokularımızda var.
Azalmaya başlıyor.
Gözümüzde, tendonlarımızda donuk omuzlar, fizik tedavici arkadaşlara git.
Evet, frozen shoulder çok fazla.
Frozen shoulder'dan, fizik tedaviden ve ortopediden fayda göremeyen ve altında sadece östrojen yetersizliği ve replasman sonucunda normal hayata dönen sporcu hastalarımız var.
Evet. Evet.
Ayak altında plantar fasiit denen bir şey var. Oradaki fasiye tutuluyor.
Evet.
Hani tutulanlar çok iyi bilir.
Tutuluyor.
Bütün hayatını mahveder insanın. Ya onda bile plantar fasiitte bile oradaki dokulardaki östrojen eksikliği sonucunda bunun ortaya çıktığını ortaya biliyoruz.
Orada da altında.
Düşünme kabiliyeti, hatırlama kabiliyeti.
Çok da korkuttular ama hocam yıllarca.
İşte yani maalesef
Yani hani aman östrojen almayın, aman hani şey yapmayın.
2002 yıllarında maalesef bu WHI denen bir çalışma çıktı ve bu çalışmanın gerçek sonuçları açıklanmadan sadece basında sansasyonel olmak amacıyla, bakın ne kadar önemli, sansasyonel olmak amacıyla bizim preliminer sonuçlardan dediğimiz bir şey yanlış anlatılarak ortaya servis edildi.
Çok.
Ve bu servis edilme sonucunda kadınların hepsinde oluşan şey östrojen eşittir meme kanseri yapar.
Evet.
O dönemde kullanılan östrojenler atların idrarından elde edilmiş ekin östrojen dediğimiz şeylerdi. Kullanılan progesteron, medroksiprogesteron asetat denen farklı bir şeydi. Ve de hastaların yaş grupları 60 üzeri gruptu. Yani 40 değil, 45 değil, 50 değil, 60 yaşının üzerinde 60, 65, 70. O yüzden günümüzde eğer menopoz yaşının 60'ın altındaysa ve menopoza girdiğiniz dönem 10 yılı geçmemişse tabii ki doktor kontrolünden sonra Bir meme kanseri bertaraf edildikten sonra karaciğer hastalığı, pıhtılaşma, kan yağları eğer sisteminiz müsaade ediyorsa hormon optimizasyon tedavisine yaklaşımına biz çok olumlu bakıyoruz uygun hastalarda.
Uygun hastalara tabii ki doktor kontrolünde, hiç kimse kafasına göre değil.
Tabii. Muhakkak. Tabii ki, tabii ki.
Şimdi hocam peki polikistik over sendromu ya da endometriozis diye, evet, kronik kadın hastalıklarında fonksiyonel tıp nasıl bir fark yaratıyor?
Evet. Bakalım. Şimdi polikistik over 100 kadının 10-15 tanesi polikistik overle geliyor. Bunlar ne oluyor?
Çok fazla değil mi hocam?
Çok fazla.
Hı hı.
Ya bunlar aslında kadın demiyorum. Genç kızlar geliyor. 14, 15, 16 yaşındaki insanlar.
O kadar.
Tabii çünkü yediğimiz içtiğimiz değişti.
Çok.
Ekspoze olduğumuz şeyler değişti. Hayat tarzımız değişti. Egzersiz yok, sınav stresleri, oturuyoruz. Artık Amerika'da şu dönemde insanlar nasıl yapıyorlar biliyor musunuz? Oturmak diye bir şey yok. Ayakta.
Ayakta.
Ayakta yapan ve spor yürüyerek,
İnanılmaz spor yapıyorlar zaten.
yani şaka gibi. O yüzden hayat tarzı değişince ne oluyor?
Hep sürekli.
Bu polikistik overler de ne oluyor?
Değişmiş orası.
Bir takım işte bunların adet düzensizliği var ama adet düzensizliğinin yanında androjenlerin artmasıyla saç dökülmesi, sivilcelenme, kilo alma, bel çevresinde toparlanma, beyin sisi, mutsuzluk, anksiyete, depresyon. İşte bunların tüm sistemine ilgilenmek lazım.
Füzyon hepsi.
Aa senin işte beyin şeyin polikistik overin var, doğum kontrol hapı verelim, östrojenleri toparlayalım, testosteron toparlayalım, güle güle 6 ay sonra öyle bir şey yok. Bu hastaların bütün sisteminin de bu enflamasyon var, damar sağlığı bozuk.
Kökten çözüm.
Bu çocuklar, bu gençler ileride size tansiyonla, şekerle, metabolik problemlerle gelebiliyorlar. Damar sağlıklarında biraz evvel konuştuk veya önceki programlarda enflamasyon dediğimiz yangı var, iltihap var. Onu çözmemiz lazım, onu azaltmamız lazım.
Yangı var.
Bazı bitkisel şeyler olabilir, atıyorum kuersetin gibi inozitol dediğimiz bazı şeyler olabilir ama bunlar mikropları değişiyor.
Hı hı.
Normal çocuğun bağırsağına bakıyorsunuz, farklı mikrop var. Polikistik overli 15-16 yaşında çocuğun başka.
Genç kız çocuk. Evet. Hı hı.
Oradaki östrojen metabolizması değişiyor. Endometriozis deseniz o apayrı bir olay.
Bir gıda terörü söz konusu o zaman hocam. Hı hı.
Kesinlikle yani rafine şeker, yani inanılmaz şeker ve karbohidrat ve glisemik endeksinizi hızlı yükselten şeyler.
Evet, yani bu küçücük çocuklar bu polikistik over oluyorsa yani.
Çünkü bunlara bakıyorsunuz, 16 yaşında kız ürik asidi çok yüksek, 9-10. Bakıyorsunuz kan yağlarına, kan yağları normal, trigliserit yüksek. Ama anlıyorsunuz ki bu kadın veya bu kız çocuğu işte şekerli şeyleri, sodaları, proses dediğimiz şeyleri çok alıyor.
Evet. O kremalı, çok şeker içeren, şurup içeren o kahveler, buzlu bir şeyler yani
Aman Allah! Yani onları evet, yani onları almamak lazım.
hiç iyi değil.
Artı bakın rafine şeker, evet.
Rafine şeker hocam.
Rafine şeker almamak lazım. Artı işte biz de çocukluğumuzda, gençliğimizde ay çok sağlıklıdır, portakal suyu içelim, sıkalım.
Ay,
Aslında meyve suyunu meyve olarak yemek lazım. Sıkıldığı zaman şekeriniz çok hızlı yükseliyor.
yükseliyor.
Yükseldikten sonra insülin çok hızlı çıkıyor, hop iniyor.
Hop iniyor.
Bizim istemediğimiz şey insülin ve şekerin hızlı hareketi.
Bu.
Artık modern dünyada insanlar ne yapıyor? Benim doktor yakınım geldi daha geçen hafta. Kızcağızın kolunda continuous glukometre dediğimiz kan şekerini devamlı cilt altından monitorize eden sistemler var. Onları belli aralıkta tutmamız lazım. Bizi en mahveden şey inmeler, çıkmalar. O yüzden polikistik overden girdik. Endometriozis enflamasyon yapıyor. Yani endometriyumun içerisinde olmayan doku başka yerlere gidiyor. Yapışıyor, kısırlık yapabiliyor. Çok şiddetli ağrı. Kadınların yani mensleri, adetlerinde işe gidemiyor. Başını yerden kaldıramıyor.
Evet.
Onlar beslenmeyle alakalı, oradaki dokuların enflamatuar oksidan özellikleriyle alakalı. Bunların içerisinde de beslenme tedavileri var. Tabii cerrahisi var, başka şey var ama bunlar tüm sistemlere bakıyor. Yani bu sistemlerden bir tanesini alıp ona yönelirseniz, diğer yerleri tedavi etmezseniz hasta belki bir kısım iyileşir, 3-6 ay sonra size gelir başka şikayetlerle. O yüzden fonksiyonel tıp, kadın hastalıklarında, menopoz dışında polikistik over ve endometriozis hastalıklarında da son derece önemli yer alıyor.
Çok önemli. Peki menopoz dönemine yaklaşan kadınlar için sağlık stratejileri uygulanıyor sanırım.
Evet.
Mesela neler olabiliyor hocam bu?
Çok önemli bir konu. Teşekkürler soru için. Aslında olay bizim kapımızı çalmadan evvel hareket etmemiz lazım. Yani kadınlar 51-52 yaşında menopoza girdikten sonra kas kitleleri azalmadan evvel hastaların 40'lı 35'li yaşlardan itibaren kas kitlelerini ideal hale getirmeleri, egzersiz yapma stillerinin tamamen değiştirilmeleri, yemek yeme stillerinin değiştirilmesi.
Gelmeden önce. Değiştirmeleri.
Çünkü biz normal bir kadında bazen 0,8-1 gram kilogram başına veriyoruz proteinleri ama menopoz döneminde proteini artırıyoruz. İşte kreatin verebiliyoruz. Eskiden kreatinden çok korkulur. Aman benim saçım dökülecek. Hormon kreatini sadece sporcular alır. Öyle değil. Kognitif fonksiyonlarımızı değiştiriyor. Omega 3 miktarınız nedir? Omega 3 beyin sağlığında çok önemli, kalp sağlığında önemli. D vitamin sağlığı, kemik sağlığı açısından son derece önemli. K2 ile beraber veriyoruz ki o D3 vücutta başka yerlerde yapışmasın.
Dengelen.
Mesela böbrek hastası hastalarımız var, böbrek taşlı. Onları da kafaya göre verirseniz farklı yerlerde çöker, kristalleşir. Kemiğe çekmek lazım. Dünyada efendim kemik dansitometrisi 65 yaşında yapar. 65 yaşında yapsak bizim ne işimize yarayacak? Bir temelini görelim. Onun üzerine ne koyuyoruz onu görelim gibi bu hastaları biz muhakkak bir 10 yıl evvelden görmek istiyoruz ki hayat tarzlardan, yaşamlarına, takviyelerine dokunabilelim. Ondan sonraki dönemlerindeki hayatı iyi geçsin. Çünkü 60-65 yaşında kalçanızı mı kırdınız, hayatınızın üçte biri engelli geçiyor. Maalesef ameliyat olanların yarısı üçte birinde hayatta kalmayla ilgili ciddi problemlerle karşı soruyor oluyor.
Evet, sonrası da sorunlu oluyor. Her zaman iyiye gitmiyor.
Evet.
Çok haklısınız hocam. O kadar güzel bilgilere sahipsiniz ki şu anda böyle bir bombardıman gibi oldu.
Sağ olun.
Düşündürüyor.
Gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Hiç yetmediği zaman bekliyorum ben sizi tekrar.
Bir daha sefere inşallah. İnşallah anlaşılmıştır. Hızlı konuştum ama.
Kesinlikle. Yo, çok güzel, müthiş.
Tamam.
Ağzınıza sağlık hocam.
Teşekkür ederim. Çok mersi efendim. Sağ olun.
Hanımlar beyler 8'de sağlık devam ediyor. Hemen geri geliyorum.